Özel harekatla ilgili yıllardan beri söylerim. Bak, zor bir durumda kalırsanız özel harekat faydalı olur dedim. Özel harekata çok büyük ihtiyaç var dedim. PKK ile mücadele çok önemli dedim. Var mı o eskiden anlattığım özel harekatla ilgili film var mı? Varsa bir göreyim, bir tane yayınlayın. Mesela özel harekatçıların sayısı az. Yani mesela en az 30 bine 40 bine çıkarılması lazım özel harekat. Mesela bir okulları kapanmış. Okul açılsın. Birçok ilde de özel harekat okulu açılsın. Özel harekatın sayısı az. Yani hükümet Tayyip Hocam bir kere hemen bir delikanlıca karar alsın. En az bir 30 bin 40 bine çıkaralım. Evet, özel harekatçıları. Özel harekatçı yetiştiren okulların açılması gerekiyor. Ya birçok okul kapatılmış. Bunlar açılsın. Özel harekatçıların kapatılan okulları yeniden açılsın. En az 40 bin, 50 bin özel harekatçı yetiştirelim. Çok değerli hocalar var özel harekatçı yetiştiren. Kısa sürede yetiştirirler. Devlet için bu çok güzel bir güvence bu. Özel harekat okullarının sayısını süratle artıralım. Özel harekat eğitimine de sürat verelim. Yani bütün kapatılan özel harekat okullar açılsın. Özel harekatın sayısını artırmak lazım.